Her puanın değerli olduğu bu maçta şu an için özellikle B-Long tarafında şöyle bir orayı kontrol etmek isteyecekler. Yalnız bu shoulder pick daha pahalıya patlayabilirdi. Şu an için Loita oraya epey işliyor. Ya burada olabildiğince utility harcatmak, olabildiğince burada defansın oyuncularını çekebilmek diyebiliriz. Şu an için Loita bunu fazlasıyla yaptı diyebilirim. Ki yavaş yavaş A'ya doğru ilerleniyor. Yalnız o noktada şu an için Vezi yalnız alınan bu entry ile Rose'u durdurmuş. Bakalım 5'e 4'te round'u nasıl kapatacaklar? Tabi sadece burada Rose'u görmeleri bu kez B'ye doğru bir rotasyonla devam ediyor. O noktada Vezi ikinci bir kill bulabilir mi? Şu an için gördü. Oho! Yalnız Vezi'den gelen kill bu hangisiydi bilemedim. Oh, Kraven yakalamış şimdi burada. Loita'dan gelen kill. Durum 3'e 2. Mepizi orada skor arayacak. Şu an için pozisyon bekliyor. Çıktığı noktada bir miktar hasar. Şimdi mermisi bitti ama buna rağmen Loita'nın killleri. Durum 1'e 1'e getirdi Ivar. Ivar burada roundu kapatabilir mi? Yarı canı var Loita'nın. Epey hasar verdi. Bir beraberlik 3 mermisi, 2 mermisi. Ama bu 2 mermi bana yeter dedi. Ve Ivar bu ilk roundu kapatıyor. Durum 1-0. Evet, Eko. Sado Drifter. Oh, Rose orada yine işliyor şu an için Şerif ile birlikte pozisyonda. Tabii şu an orada pozisyonda ne yapacak? Kendisi şu an için göstermek istemiyor. Açılan oyunculara karşı pozisyon isteyecek. Şu an için orada Orb'un alının farkında ama pozisyonu tutuyor. Diğer tarafta Loita'dan gelen kill ile birlikte hemen burada geri çekileceklerdir. Burada bir timing görebilir miyiz? Özellikle Rose'dan. Şimdi Eko yakaladı. Loita'nın kill'i var. Bakalım Neki ile birlikte Ivar. Round'u kapatmayı başarabilecekler mi? Kullanılan bu ulti ile birlikte. Epey rahat bir plant ve en azından post plant için pozisyon alacaklar. Bakalım nasıl ilerlemek isteyecekler. Oo, Kraven. Yalnız Ivar'ı yakalamış. Burada skor arayacak. 3'e 1'de. Gelen çekme var. Hemen kendisini burada dipe atarak orada pozisyon arayacak. Şu an için Loita'yı gördü. Loita'ya doğru oynayarak 1'e 2'ye çevirmek isteyebilir ama diğer iki oyuncunun yerini bilmiyor. Ve Kraven.
Vezi özellikle beklediği pozisyonda ilerleyecek bir oyuncu epey pişman olabilir. Yani bu mesafede Shorty'ye karşı skor almak çok da kolay olmayacaktır. Şu an için Longado kadar pozisyon bakılmış durumda. Burada Eko ile birlikte şu an için orada ne var ne yok diye baktıkları anda skor olan birisi olacak ama bu kim olacak onu göreceğiz. Eyvah eyvah. Şimdi gelen kill hemen ardından Mepizi skor çıkarmış. Kraven skor burada smoke arkasında yakaladı yalnız. Burada sayda işlemek isteyecekler. Ekran arkasındaki oyuncuya şu an için atılan bu alev topuyla oradan uzaklaştırmak istiyorlar. Salonda oyuncu var mı? Şöyle bakıldı. Burada kontakta. Bu arada var. Yalnız bulduğu yakalamış. Burada denemeler var ama comeback'ten gelen skor. Şu an için ikinci skoruyla da roundu kapatıyor ve durum 3-1.
Spike planted. Player standing.
Oh, yalnız Larok ilk skor almayı başarmış. Hemen burada Mepizi dikkatli olmak isteyecektir. Özellikle bu noktada.
I know exactly where you are.
Arkada ceviz kıran yok ya. Benim klavyenin tuş sesleri onlar arkadaşlar. <laughs> Oh, şimdi Rose ve Eko arasında killer. Durum 3-3 yalnız. İki deneme double pick'te Lloyd'a çıkarılan skor. Neki ve Kemiksi var. Site'da pozisyon almak isteyecekler. Smoke içi sprey denemeleri sonuç bulmayı başaramadı. Canı yarı olduğu için Ivar'a verdi şu an için silahı. En azından Neki Haven'da aldığı infoyla burada Ivar'ı oynatmak isteyecek. Evet, Haven'a kadar oyuncu olmadığını söyledi ama burada baktığımızda long'da pozisyon alınan noktalarda şu an için Loita ilk kontağı gerçekleştirecek. Hemen bir çekme ve bu ultiyle birlikte Çok az zamanları kaldı. Neki yalnız kendine skor bulmuş. Durum 1'e 1'e kadar geldi ama. <laughs> Oh, Neki. Çıkarılan güzel skor. Kaybedilen round. Şu an için hızlı bir long kontrolü var BBL PCIFIC tarafında. Şu an için alınan Orb'la birlikte özellikle Rose'un drone'uyla birlikte site'da epey info alacaklardır. Diğer tarafta Larok yalnız ultisiyle güvenli bir şekilde burada short'a kadar işlemeyi başarmış. Loita'dan özellikle aldığı bu kill'le şu an için short'ta da pozisyon almış durumdalar. Burada şimdi Eko atılan kapanda pozisyon alamıyor. Kapının kapanmasıyla birlikte hareket etmek isteyecektir. Diğer tarafta Mepizi. Oo, Eko. Bu arada skoru bulmuş. Vezi'nin aldığı bu skor. Şu an için Kraven onlara yolu açmış olabilir. Pit'teki oyuncuyu gördüler. Kraven'dan gelen kill. Ve Kraven 3 kill'le round. Ross şu an için ufaktan kontrol ediyor. Buradan tabii Ivar'ın kamera sesini de duyuyor ama asıl önemlisi bu bölgede Eko'nun oynayacağı oyun ya da burada BBL Pacific'in oyunu nasıl götüreceği önemli olacaktır. Burada Double Door'dan bir baskı istiyorlarsa bu onlara pahalıya patlayabilir. Bu mesafede inanılmaz hasar verecektir. Ama baktığımız noktada A'ya doğru ilerletilen bir oyun var. Şu an için orada Neki ile birlikte Ivar pozisyonu bekliyorlar. Evet, timing kovalayacaktır. Özellikle burada Link'ten gelecek oyunculara karşı Kraven ya da Double Door'dan gelecek oyunculara karşı bekleyecektir. Gelen baskı şu an için ultisiyle oyuncuları yakalamaya çalışıyor. Teklemeye başardı ama diğer noktada gelen bu plant'le birlikte. Şu an için comeback. Ve Kraven o noktanın geçişini bekliyor. Burada site'e girmek isteyecek. Rose'dan gelen kill var. Bakalım nasıl ilerlemek isteyecek. Yalnız Eko aldı silahla oynamak isteyecek. Loita. Larok burada kill çıkarmış. Durum 2'ye 1. Loita çözmeye çalışacak. En azından yarıya kadar çözmeye çalışacak. Bu çekmeyle ona engel olmayı, denylamayı başardı. Site'da pozisyon aldığı noktada Loita Neki'yi durduruyor ama Eko 3. killinde onu durduruyor ve durum 5-2 mi? Evet, 5-2. Yalnız Larok bu noktaya kadar işledi. Orada kaçırılan bu atışta Vezi. Larok böyle tekrar peekleyeceğini düşünmediği rakibine karşı cezalandırılıyor. Şu an için oyunu Rose B'ye götürmek isteyebilir. Tabi şu an için oradaki bu aim fight'ta aradığı skoru bulamadı. Diğer tarafta baktığımızda Mepizi flashlarla birlikte birazcık daha Oradaki entry'yi denylamak isteyecek ama comeback'ten gelen bu skor durumu beraberliğe getirmiş. Özellikle bu bölgenin pozisyonunda comeback'in aldığı bu ikinci kill'le artık oyunun B'de olacak kesin diyebiliriz. Bakalım Ivar'la birlikte. Burada Neki nasıl bir oyun çıkaracaklar? Oh, Kraven yakalamış. <laughs> Kraven'dan gelen ikinci atış ve Vezi elinde operatörü 4'e 1 plant atılmış durumda. Burada artık bir save kararı gelecektir. Seli, abonelik için teşekkür ederim. Kesene bereket. O yalnız yakalayabilir mi? <laughs> Eko ile birlikte Vezi'nin yine Neki'nin aldığı pozisyonlar inanılmaz skorlar çıkartabilir. Şu an için Vezi ilk skor çıkarttı. Diğer tarafta şimdi comeback ve Rose yalnız. Vezi bir skor daha bekleyecek şu an için orada. Bu bol içinde yalnız comeback'i yakalamaya başarmış. İkinci, üçüncü killini çıkardı. Ivar durum bire bire getirdi. İnanılır gibi değil. Bakalım nasıl sonuçlanacak? Rose mu yoksa kemiksiz Ivar mı? Round'u kapatacak ama Rose şöyle baktığımızda direkt A'ya atılan bir rotasyon var. İki oyuncunun da canları eşit. Burada Rose'un diğer bir avantajı post plant'te hem pozisyon almak hem de Vandal olacaktır. Bakalım bu bütün dezavantajlarına rağmen Ivar round'u kapatmayı başarabilecek mi? Ya da burada alacağı Vandal'la bir sonraki round'a mı geçmek isteyecek?
Spike planted.
Evet, gelen plant. Burada silah save'leme kararı gelecektir. Guardian aldı yerden. Guardian'la oynayacak. Şu an için Rose'un pozisyonunda yakalaması kolay olmayacaktır. Baktığımızda dartları ve drone'u da ayrıca Rose'a bu round puanında Diğer avantajlarında şu an için yerini belli etti. Burada yarıya kadar çözmek isteyecek ve bunda çözebilir mi?
This is no problem.
Neredeyse, neredeyse. Ama Rose. O ultisiyle birlikte şimdi kovalıyor <laughs> ve comeback. Atılan nade'e rağmen skoru çıkarmış. Eko'dan gelen skorlar var yalnız. Bu hızlı execute'da. Durum bir anda 3-3. Ivar'dan gelen bu son kill ile birlikte şu an için A kontrolünü alan BBL PCIFIC.
Camera taken out.
Baktığımızda Ivar'la birlikte Eko. Burada pozisyonda şu an için burada Vezide.
Planted.
Oradan katılmak isteyecek Ivar. Bu noktada çoktan kill çıkarmayı başarmış. Durum 3'e 2. Burada Rose'la birlikte Rock round'u kapatabilir mi? Şu an için Rock yalnız çok bu noktaya kadar işledi ama gelen baskı ve Vezi yakalamış. Durum 3'e 1. Clutch gelir mi bu 3'e 1'de? <laughs> Ama Vezi Wallbang'lerde Laro'yu yakalıyor. Ve durum 7-3. Yani burada Bayer Neverlusen ekibi. Şimdi Rose'dan gelen infolarla bu noktaya kadar işlemeyi başardı. Bakalım orada özellikle nasıl bir oyun izleyecekler. Backside'a kadar özellikle geri çekilmekten başka çareleri kalmadı diyebiliriz ama şu an için eyvah. Eko <laughs> 3 oyuncuyu gördü. Hemen geri çekildi. Şu an için short'taki baskıyla birlikte orada Neki wallbang denemeleri var. Şu an için epey hasar aldı ama Loita çıkardığı bu iki skorla birlikte Larok'la Vezi Alev'in kapanmasıyla oynayacak. Bir gap'te Larok'tan geldi. Rose şu an için yakalamış durumda. Mepizi ve Eko. Burada save kararı gelebilir. Özellikle bütün oyuncuların neredeyse longa çekildiğini düşündüğümüzde.
Concealment.
Yalnız bu X-Ray hakikaten çok iyi olacak gözükse ya.
Player standing.
Onu nasıl açacağız ki? Bilen var mı arkadaşlar? Hah, buldum. Değil.
My camera is destroyed.
Ah. Burada bulabilir miyim?
You are divided.
İnanılmaz bir kaos var yalnız. Bu kaos içerisinde <laughs> şu an için kazanan kim olacak? Kraven'dan gelen skor. Diğer tarafta Larok ve Loita.
Flawless.
De Bayer Neverlusen. Özellikle bir comeback istiyorsa bunu kesinlikle alması lazım. Bunun farkında. Yavaş yavaş ortayla birlikte Long'da kontrol almışlar. Baktığımızda Ivar şöyle bir kontrol etti ama Comeback gelen baskının farkında. Şu an için Kraven sadece kendisini gösterdi. Şimdi Kraven'la birlikte nasıl devam etmek isteyecekler? Oo, atışlarda başarı yok. Yine de daha kötü de sonuçlanabilirdi. Kraven'ın oyunu çok önemli. Neki'ye bir headshot gönderdi ama yeterli değil. Şu an için saha içerisinde Larok orada arıyor. Şu an için Larok. Çıkarılan skor Vezi'nin ve Eko'nun bu killeriyle durum 3'e 2.
Spike down A. 30 seconds left.
Loita ve Comeback. Şu an için henüz plant gelmiş değil. Comeback. Sadece 76 canı var. Diğer tarafta Loita.
Spike planted.
Loita durum beraberliğe getirmiş. Vezi. Vezi yalnız Comeback'in atışı tek başına var. 2'ye 1'de clutchlayabilir mi? Bu iki oyuncuya karşı. Çok güzel. Çok güzel işledi. Çok güzel timingle buraya kadar geldi. Smoke içi arayacaktır ama Comeback ona bu clutch izin vermiyor ve durum 10'a 3. BB nasıl götürecekler şu an için? O arıyor. Yalnız Mepizi burada avantajlı. Şu an için Şok'la birlikte oynamak isteyecek. Larok'tan gelen kill var. Orada denemeler iyi var. Ama Eko'nun bu baskısında şimdi tek başına durumu 2'ye 1'e kadar getirdi. Sadece 19 canı var. Diğer tarafta oynayan oyuncunun farkında değil yalnız. Oo. Yani inanılmaz bir sahne. Gelen flash dikkatli olmaya çalışıyor. Sadece 5 mermisi var. Silahı değiştirdi. Ama Loita orada timingde rakibini yakalıyor ve olay olmayacaktır. Bakalım nasıl ilerleyecek. Oo, Larok'tan gelen 2 kill. Şimdi orada Rose 3. kill çıkarmış. Yalnız Mepizi takası çıkarmış durumda. Comeback'ten gelen bu takasla Eko tek başına. 4'e 1 elinde Şerif'i, 1 dakika 15 saniyesi. Bakalım bu senaryoda ne yapabilir? Şu an için oyuncuların farkında. Yalnız comeback pozisyonda özellikle kendini gösterir görmez skor çıkartabilir mi? Ohoho! Çok güzel pick. Çok güzel headshot ama şu an için Rose. Özür dilerim.
O noktada Loita gelen baskıyla birazcık geriye çekildi. Şu an için baktığımızda özellikle Ross burada Link'te rakiplerini yakalamaya çalışacaktır. Burada kapağın geçişiyle birlikte side içerisinde Kraven ve Loita round'u kapatabilirler mi? Şu an için Loita'dan gelen kill var ama Neki ve Eko'nun bu killlerinde Ross şimdi yakıldı. Larok'la durum 2'ye 2. Tek başına Kraven. Neler oluyor? Kraven Wallbang'lerde Neki yakalıyor ve 13-3 ilk haritayı Pearl'ü kazanan taraf BBL Pacific oluyor.